Aklımızda Kalsın kanalına hoş geldiniz. İnsanlar dışında dünya üzerinde yaşayan milyonlarca bitki ve hayvan türü var. Ancak bazıları o kadar nadir ki, gördüğümüzde inanasımız gelmiyor. İşte o nadir türlerden en dikkat çekenleri. Bir saiga antilobu. Kazakistan, Özbekistan, Türkmenistan, Rusya ve Moğolistan'da yaşayan göçücü bir çift toynaklı memeli cinsidir. Saiga cinsinin en karakteristik özelliği kabarık ve öne doğru uzayıp sarkmış burnudur. Burnunun evrimsel süreçte, tozlu kumlu coğrafyada havayı filtre edebilmesini sağlayacak adaptasyonlar kazandığı düşünülüyor. Ayrıca saygaların kışın oldukça ağır mevsimsel şartlarda nefes alırken, ciğerlerine giden havanın ısınmasını gelişmiş burunları sayesinde sağladıkları da ciddi olarak tahmin edilmektedir. Boyutları için konuşulacak olursa, ortalama erkek bir saiga yerden omzuna kadar 76 cm yüksekliğe sahipken, 30-40 kilogram arasında değişen bir ağırlık kazanırlar. Genellikle dişi bireylerin boyutları erkeklerinkinin 4'te 3'ü kadar olmaktadır. Erkek bireyler uzun amber sarısı boynuzlar taşırlar ve bu cins mevsimsel post değişimi yaşamaktadır. Yazın kısa ve soluk kahverengi postları olurken, kışın uzun ve beyaz çalan bir kıl grubuyla çevrelenirler. 20. asrın son seneleri saygalar için çok zor geçmiştir. 1990'larda saygaların sayısı inanılmaz büyük bir azalışla, 1.5 milyondan 50 bine kadar azaldı ve tür yok oluşla karşı karşıya kaldı. 2. Su geyiği. Hiç kocaman dişlere sahip bir geyik görmüş müydünüz? Normalde dişiler için mücadele eden bir erkek geyik hayal ettiğinizde, büyük boynuzlarla birbirine çarpan hayvanlar gözünüzün önüne gelir. Gerçekten de birçok geyik türünün evrimsel sürecin cinsel seçilim mekanizması sayesinde edindiği silahlar büyük boynuzlardır. Ancak Hydropotes inermis türü su geyikleri, yakın akrabalarından biraz farklıdır. Tür ismi, silahsız su içicisi anlamına gelen bu geyikler, dişiler için mücadelede veya alanlarını savunurken biraz daha farklı davranırlar. Kızgınlık zamanında oluşturdukları küçük grupların dışında su geyiği yalnız dolaşır. Omuz yüksekliği 50 cm olan oldukça küçük bu geyikler aynı zamanda iyi bir yüzücüdür. Bataklıkların sık bitki örtüsünde yaşayan bu hayvanları aynı zamanda çekingen olmaları da üzerlerinde araştırma yapılmasını zorlaştırmaktadır. Yalnız başına tarlaları ve dağ eteklerini de dolaşır. Korktuğunda aynı bir tavşan gibi zıplayarak kaçar. Üstü sarımsı kahverenginde, altı beyaz olan kaba ve kalın bir postu vardır. Erkeklerde boynuz yoktur ama köpek dişleri fil dişi gibi uzamıştır.
3. Sakallı Akbaba. Eski dünya akbabalarından olan sakallı akbaba, Türkiye'de popülasyonu olan 4 akbaba türünden birisidir. Uzunluğu 94-125 santim arasında değişmektedir. Kütlesi 4,5-7 kilogram aralığındadır. Kanat açıklığı ise 231-283 santim arasında değişen uzunluğa sahiptir. Dişiler erkeklerden ortalama olarak biraz daha büyüktür. Çoğu akbabadan farklı olarak kafa kısmı tüylüdür. Bunun sebebinin beslenme alışkanlığındaki farklılık olmasından kaynaklanır. Sakallı akbabanın, Güney Afrika'dan Kafkaslara, Anadolu'dan Orta Asya'ya, Kuzey İspanya'dan Fas'a kadar farklı coğrafyalarda popülasyonları bulunmaktadır. Diğer eski dünya akbabaları gibi yerden havalanma konusunda çok yetenekli olmadıkları için genellikle yuvalarını yüksek kayalıklara yaparlar. Kurt, kartal gibi kendilerine kemik, besin sağlayabilecek canlıların bulunduğu ıssız bölgeleri tercih ederler. 4. Japon örümcek yengeci. Büyük Okyanus'ta yaklaşık olarak 600-700 metre derinlikte yaşayan yengeç türü. 10 bacağı olup, her bir bacağı 3-4 metreyi bulabilmektedir. Japon örümcek yengeci, yengeç türlerinin en büyük canlılarıdır. 5. Hint gavyali. Gavialidae familyasının yaşayan iki üyesinden biridir. Diğeri ise Malaya gavyalidir. Yayılım alanları Hindistan, Bangladeş, Bhutan, Nepal, Pakistan ve Myanmar'ı kapsamaktadır. Myanmar'da tükenmiş olabilir. En çok Indus Nehri, Brahmaputra Nehri, Gan Nehri ve Mahanadi nehirlerinde bulunurlar. Uzun ve dar bir yapısı olan ağzının balık yakalamak için olduğu sanılmaktadır. Gavyal, tuzlu su timsahından sonra dünyanın en büyük timsah çeşididir. Yakalanan en büyük gavyal 7 m uzunluğunda idi ama normalde uzunlukları 5 metreyi geçmez. 6. Altın maymun. Rhinopithecus cinsine bağlı bir hayvan türüdür. Çin'in dağ ormanlarında sarp kayalıklarında yaşar. 55-58 cm uzunluğuna ek olarak 60 santimetrelik de bir kuyruğu vardır. Dişisi, erkeğinden daha küçüktür. Kışın 60-70 bireylik bir sürüyle ormanlarda, dağlarda yiyecek yemek ararlar. Özellikle besinlerin bol olduğu yazın sürünün sayısının 300'e kadar ulaştığı olur.
Bölgede 1000 yıldır uzun tüyleri nedeniyle avlanan bu maymunların kürkleri kürklü giysilerin yapımında kullanılmaktadır. Günümüzde de yaşam alanının giderek azalması nedeniyle büyük bir tehlikeyle karşılaşmış olmakla birlikte şimdi koruma altındadır. Bulunduğu ortamı dışında, özgürlüğüne düşkün olduğu için hayvanat bahçesinde çok uzun zaman yaşayamayan türün dünyada 3000-4000 kadar örneği kalmıştır. Şimdi Çin Halk Cumhuriyeti tarafından Sichuan, Gansu, Shaanxi, Hubei ve Qinling dağlarında koruma altına alınmıştır. 7 Barreleye. Genellikle Atlantik, Pasifik ve Hint Okyanusu'nda bulunan, teleskop biçiminde gözleri olan ve başının içi tamamen görülebilen bir balık türü. 8 Goblin köpek balığı. Derin okyanus ve genelde deniz dibinde yaşayıp beslenmek için bazen 200 metreye yakın derinlikte de görülebilen ilginç görünüşlü başının üstünden öne doğru kılıcı andıran bir çıkıntı olan nesli tehlikede olan bir köpek balığı türüdür. Normalde suyun 600 ila 900 metre altında yaşadığı düşünülen balık oldukça nadir görünmektedir. Sanki bir korku filminden çıkmış gibi gözüken balık oldukça tuhaf bir görünüme sahiptir. Goblin köpek balığı yaşayan fosil olarak da bilinir. İlginç çene yapısı ve diğer köpek balıklarında olmayan kırmızı bir renge sahip olan goblin köpek balığı gerçekten sıra dışı bir balıktır. Bugüne kadar görülen en büyük goblin köpek balığının en büyüklerinin boyu 5,5 metredir. 9 Okapi. İlk bakışta görünüşü bir zürafadan daha çok atı andırır ve arka kısmında zebralarda olduğu gibi siyah-beyaz çizgileri vardır. Orman zürafası veya kısa boyunlu zürafa gibi adlandırmalara da rastlanılabilir. Okapinin postu çikolata renginde olur, kadifeye benzer ve hafif kırmızımsı parlar. Arka bacaklarının üst kısmında siyah-beyaz çizgileri vardır. Yüzü de siyah-beyazdır. Bacakları zürafa gibi olmasa da gayet uzundur. Erkeklerin iki kısa boynuzu olur. Dişilerin boynuzu yoktur. Okapilerin dilleri koyu mavi renktedir. Okapi ortalama 230 kilogram ağırlığında, 2 metre uzunluğunda, 1,60 m boyunda olur. Kuyrukları 40 cm uzunluğa varır. Dişiler genelde erkeklerden biraz daha büyüktür. Okapilerin yaşadığı tek ülke Kongo Demokratik Cumhuriyeti'dir. Okapiler ülkenin kuzeyinde ve doğusunda bulunan büyük tropik orman olan Ituri Yağmur Ormanı'nda yaşarlar. Burada yaklaşık olarak 10.000, 20.000 okapi bulunur. Okapiler ot, mantar ve meyve yerler. Gündüz aktiftir ve ormanda hep sabit kalan yollarda dolaşırlar.
Dişilerin kendilerine ait bir bölgeleri olur ancak erkeklerin bölgeleri pek sabit değildir. Okapiler yalnız yaşarlar. Nadiren ufak bir sürü halinde yaşadıklarına da rastlanıldığı olmuştur, ancak hangi sebeple böyle kısa süreli sürüler oluşturdukları sorusu henüz yanıtlanamamıştır. Ortalama 25-30 yıl kadar yaşayabilirler. 10 Bergamasco Çoban Köpeği. İtalya'nın Bergamo şehrinde yetiştirilen bir çoban köpeği ırkıdır. Bu cins ismini Kuzey İtalya'nın Bergamo şehrinden almıştır. Tüyleri kalın ve karmakarışıktır. Her türlü hava koşuluna dayanıklı olmasıyla ünlüdür. Bergamasco'nun uyumlu ve sakin bir yapısı vardır ve insanlarla iyi ilişkiler kurabilir, sabırlı ve sadık bir yapısı vardır ve sürüyü yönlendirme becerisi oldukça gelişmiştir, zeki ve cesaretli olduğu için zor yaşam koşullarında da hayatta kalabilir. Abone olup beğendiğiniz için teşekkürler.